Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün mercimek köftesinin tarifini sizlerle paylaşacağım. Bir bardak su bardağı, şu bardak, bu da ikinci bardak. Mercimeği güzelce yıkayalım bol suyla, sonra pişirip köfte tarifine geçelim. Evet hanımlar, mercimek köftemiz için hazırladığımız pişti. Güzel güzel parçalandı. Hiç su koymayacağız. Şöyle su bardağı ile 3 su bardağı köftelik bulgur. Bu ikinci, bir tane daha. Siz kalabalığınıza göre yapabilirsiniz. 3 bardak hanımlar. Şimdi altını kapatıyoruz. Karıştırıp kapağını kapatıp demlemeye bırakıyoruz. Hiç su kullanmıyoruz. Evet, tam karar. Bir tabakta komşumuza vereceğiz inşallah. İyicene karıştırıp demlemeye bırakıyoruz. Evet hanımlar, mercimek köftemiz demlensin. Şimdi biz malzemelerine geçelim. Az bir sıvı yağ dökeceğim. Geri kalanı zeytinyağı dökeceğim. Şöyle yarım yemek kaşığı tuz. Salçamda da tuz var.
3 baş orta boy kuru soğan elimle doğradım hanımlar. Soğan doğraması videosunu paylaşmıştım. Orada izleyebilirsin. Sanki robotta çekmiş gibi çok güzel soğan doğrarım senelerdir. İçli köfte yapıp sattığım için gözüm de yanmaz maşallah. Elim de yanmaz tavadan. Bir aşçının eli de yanmaz, gözü de yanmaz. Şöyle 3 baş soğan kavuralım. Şöyle 1-2 dakika soğanımızı yağda gezdirelim. Sonra şöyle domates biber karışık hanımlar. Ben hep böyle kullanıyorum çoğu da. 3 yemek kaşığı var. Olmazsa olmazı kekik, doğal kekik. 2 kaşık kuru nane. Bu malzemelerimizi iyicene karıştırıp birbirine tat versin. Sonra bir bardak zeytinyağı üstüne ilave edeceğiz hanımlar. Evet, soğanımız, salçamız, baharatımız birbirine tat verdi. Şöyle bir kaşık pul biber isot karışık, bir kaşık dolusu. Şimdi bir bardak ev sızma zeytinyağı. Siz ayçiçekle de yapabilirsiniz.
Hemen söndürüyoruz. Zeytinyağımız hep sızma zeytinyağı olduğu için. Evet hanımlar, şimdi köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Leğenimizi alıyoruz. Çok güzel şişti. Hiç su kullanmadan yoğurup malzemeleri ilave edeceğiz. Ben bunu lokantamda toplantılara sürekli yapıyordum. Şimdi iyicene yoğuruyoruz. 2 su bardağı mercimek, 3 su bardağı köftelik bulgur. Bulgurumuz Mardin'den geliyor arkadaşlar. Tadı da lezzeti de çok güzel. Biraz sıcak. Eldivenli olduğu halde elim yanıyor. Sıcak yoğurmasak birbirine yapışmaz. Evet hanımlar, şimdi malzememi ilave ediyorum. Soğanı ne kadar bol olursa mercimek köftesi o kadar da güzel oluyor hanımlar. Bundan bilginiz olsun. Yıllarca ben toplantılara, iş yerimde günler gelip bizim lokantada gün yapıyorlardı. Hanımlar hep benim yaptığım mercimek köftesini çok beğeniyorlardı. Soğanı bol olursa o kadar da güzel oluyor, lezzetli oluyor. Mardin usulü.
Bu mercimek köftenin asıl yeri Mardin'dir. Bello diyorlar Mardinliler. Mercimek köftesine bello diyorlar. İyicene karıştırıyoruz. Malzemelerle iyicene buluşsun. Sonra yeşilliğini dökeceğiz. Mis gibi oldu. Mis mis. Evet hanımlar. Bu soğanı kendi ektiklerimden topladım. Iskası çok nazik güzel. Bir demet maydanoz, yarım bağ kadar da soğanı böyle ufak ufak doğradım. Şimdi bunları da yedirelim. Köftemiz hazır. Evet hanımlar, lokum gibi oldu, lokum gibi. Vallahi çok güzel oldu. Elime sağlık. Şimdi servis yapalım. Evet hanımlar, şimdi servise geçelim. Şöyle tabak hazırladım. Şu şekilden şöyle çeviriyoruz elimizle. Şöyle servis yapalım.
Evet hanımlar, mercimek köftemizi bitirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Mis gibi bir tarif oldu. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Herkes beni bekliyor. Videoyu kapatır kapatmaz biter. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.